Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Ticaret Bakanlığı, Esnaf Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyet göstermekte olan kooperatifler için anılan Genel Müdürlükçe verilmekte olan kooperatif destekleri kısa adıyla KOOP-DES kapsamında bilgilendirme videoları çekmeye başlamış bulunmaktayız. Bu kapsamda bugün kırk beş ve kırk altı nolu sorularla karşınızdayız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. elli soruda kooperatiflerin desteklenmesi programı KOOP-DES. kırk beş. KOOP-DES programı kapsamında proje desteklenen kooperatife hibe desteği ödemesi nasıl ve hangi birim tarafından yapılacaktır? Soru kırk altı. Kooperatifin ve yüklenicinin Sosyal Güvenlik Kurumu prim borcu ve vadesi geçmiş vergi borcu bulunması durumlarında KOOP-DES programı kapsamında hibe desteği ödemesi yapılır mı? kırk beş. KOOP-DES programı kapsamında proje desteklenen kooperatife hibe desteği ödemesi nasıl ve hangi birim tarafından yapılacaktır? Desteklenen projelerin gerçekleştirilmesi sonucunda aşağıdaki işlemler gerçekleştirilir. bir. Kooperatifler ödeme talep formu ve eklerini Ticaret İl Müdürlüğü'ne teslim ederler. iki. Belgelerin mevzuata uygunluğu kontrol edilir. Ödeme icmal tabloları düzenlenir ve Ticaret İl Müdürlüğü'nce bakanlığa gönderilir. üç. Bakanlık ödeme icmal tablosu ve eki belgeleri hibe sözleşmesi ile karşılaştırarak talep edilen hibe destek tutarını ödenek gönderme belgesi düzenlemek suretiyle Ticaret İl Müdürlüğü'ne gönderir. dört. Hibe desteği ödemeleri Ticaret İl Müdürlüğü'nce kooperatifin banka I B A N numarası hesabına aktarılır. Bu adımlar sonucunda hibe desteği ödeme işlemi tamamlanmış olur. kırk altı. Kooperatifin ve yüklenicinin Sosyal Güvenlik Kurumu prim borcu ve vadesi geçmiş vergi borcu bulunması durumlarında KOOP-DES programı kapsamında hibe desteği ödemesi yapılır mı? Kooperatifler bu borçların ödemesini yapana kadar kendilerine hibe desteği kapsamında ödeme yapılmaz. Ayrıca yükleniciler bu borçların ödemesini yapana kadar kooperatife hibe desteği kapsamında ödeme yapılmaz. Değerli Denetim T V izleyicileri, Ticaret Bakanlığı, Esnaf Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü tarafından verilmekte olan kooperatif yardımları ile ilgili çekmeye başladığımız video serisinde kırk beş ve kırk altı nolu soruların cevabını sizler için araştırdık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.